Evet arkadaşlar, Aras'la Hira'nın bana sürprizi varmış. Kapımızı çalalım. Merhabalar. Aa, ne kadar güzel toplamışsınız oyuncaklarınızı. Çok güzel toplamışlar arkadaşlar. Hira ile Aras, kutu kutu pense oynar mısınız? Siz biliyor musunuz kutu kutu pense oynamayı? Bozdum, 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 bozdum. <laughs> Hadi bir daha. Bu sefer bozmayacağım size söz. Bozdum, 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 bozdum. <laughs> Hadi oynayın, kutu kutu pense oynayın.
Kutu kutu
Aras arkasını dönerse. Evet arkadaşlar, Aras arkasını döndü.
Kutu kutu pense, elmanın yase. Arkadaşım Ayaz önünü dönsün.
İnanmıyorum size. Ne kadar güzel oynuyorsunuz. Bu kuzenler çok güzel anlaşıyor. Arya da onları izliyor. Arya. Arya.
Arkadaşım.
Evet.
Kutu.
Arya'yı da alın aranıza. Arya'yı da alın. Arya'nın da ellerinden tutun.
Yok. Yok. Abla.
Arya sana sesleniyor. Kardeşini de al. Hadi Arya sen de kutu kutu pense oyna. Arya kaçıyor. Arya onlardan kaçıyor artık. Arya kaçıyor. Aras yakaladı Arya'yı. Arya'yı kurtarmak istiyorum. Bırakın. Tamam. Çocuğu bırakın ama olmaz. Ağlıyor Aras. Aras. Hira, Arya'yı bırak. Sen Hira ile oyna oğlum.
Dur, hadi çekeyim yüzümü yıkayayım.
Halınızda, evet, halınızda düz düzeltin. Aferin size. Aras, Aras. Hira ile el kızartmacı oynasana. Bakalım kim yenecek? Neredesiniz? Buradasınız.
Kızarması.
Hayır öyle değil. Öyle oynanır mı arkadaşlar ya? <laughs> Oy, ne yaptınız ya? Tamam şimdi size ben bir şey söyleyeceğim. Başka oyun biliyor musunuz siz?
Evet.
Ne biliyorsunuz? Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Aras o ne?
Benim bu dedim. Bak.
Evet, Aras'ın valizi, Aras'ın oyun hamuru. Bununla dondurma yapıyor Aras.
Bak.
Arabaları da var, kalemleri de var.
Bak.
Evet.
Kalemecik. Odamızı.